İMEAK Deniz Ticaret Odası ve şubelerindeki meclis organ seçimleri altı Kasım Pazar günü gerçekleştirilen Antalya Şubesi'nin meclis üyeliği seçimleriyle tamamlandı. Antalya Ticaret ve Sanayi Odası'nda yapılan seçimde mevcut şube başkanı Ahmet Çetin'in mavi listesi, İnanç Kendiroğlu'nun kırmızı beyaz listesi ve Levent Aslan'ın turuncu listesi yarıştı. Üyeler sabah saatlerinde sandık başına gelerek oylarını kullandı. Saatler akşam beşi gösterdiğinde de oy verme işlemi tamamlandı ve oy sayımına geçildi. beş yüz yirmi yedi oyun geçerli sayıldığı seçimde Ahmet Çetin'in mavi listesi oyların üç yüz altısını alarak seçimi kazandı. İnanç Kendiroğlu'nun kırmızı beyaz listesi yüz altmış altı oy, Levent Aslan'ın turuncu listesi de elli beş oyla seçimi tamamladı. on bir Kasım Cuma günü de gerçekleştirilecek meclis toplantısıyla Meclis ve Yönetim Kurulu Başkanı'yla Yönetim Kurulu üyeleri belirlenecek.